Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz. Nasıl keyifler? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir sevgili arkadaşlar. Farklı bir konuyla yine beraberiz. Geçenlerde Instagram'da paylaşım yapmıştım. <clears throat> Evli bir erkeğin kadın kankası olamaz diye. Aslında bu da e, şuradan duymuştum bu cümleyi de. Sanıyorum yine magazin e, haberi düştü önüme. Bengü şarkıcının eşiyle ayrılmış, tam da detayları bilmiyorum. Sadece bu cümle evet dikkatimi çekti. Ve ben de bu düşünceyi onayladığım için böyle bir metin yazdım ve paylaştım. E, katılanlar oldu, itiraz edenler oldu. Çok aşağı yazmasalar da yorumlara D M üzerinden ciddi tepki aldı. Ancak çoğunluğa vurduğumuzda çoğunluğun fikri de bu yönde. Evli bir erkeğin kadın kankası olamaz. Şimdi bu YouTube başlığında e, ekledim. Evli bir kadının da erkek kankası olamaz dedim. Şimdi gelin bunu konuşalım. Bu konu hakkında da işte video çekeyim istedim. Neden bu kadar tepki çekiyor bu konu? E, çünkü herkesin niyeti başka arkadaşlar. Sınırları farklı algılıyoruz, sadakati farklı algılıyoruz. Dostluk, kanka tanımlarımız farklı. Evli olduğumuzda tanımlarımız farklı. Elbette ki herkes kendi deneyimlerinden yola çıkarak da belli bir cümleye, belli bir fikre deneyimleri üzerinde yorum yapıyor. İşte kimi şöyle dedi, kadınla erkek arkadaş olabilir. Evli olan insanların dostlukları olabilir. Hatta benim var, gayet de güvenli bir şekilde yaşıyoruz. İşte hiçbir şekilde huzursuzluğumuz yok. Kimi dedi ki Çiğdem Hanım, bu düşünceniz çok saçma, hiç size yakıştıramadım. Sizi ben modern diye biliyordum. O yüzden sizi takipten çıkıyorum diyenler de oldu. Bunun neresi e, modernsizlik? Bu çağda bu niye düşünülmesin? Tamam, orası da ayrı bir konu belki. Ben şu açıdan bakıyorum olaya. Şimdi evlilik dediğimiz şey iki kişiden oluşan bir sistem arkadaşlar. Bir kurum. Ee, bu sistemin içine duygusal olarak üçüncü bir kişi girdiğinde ister istemez dengeler bozulur. Net yani iki iki dört. Bu sizin en yakınınız, kardeşiniz, arkadaşınız, komşunuz, aileniz, anneniz bile olsa. Bakın arkadaşlıklar, dostluklar, yakınlıklar önemlidir. Onlardan destek alırız, fikirlerine danışırız, bizler fikir veririz. Orası ayrı, ben ondan bahsetmiyorum. Evliliğin içindeki duygusal dengeyi bozacak kadar içeri sızan ve adeta eşlerden birinin yerini alırcasına duygusal bağdan bahsediyor. Bu, bu da evliliğin en hassas noktasıdır. Yani kanka denilen kişi, arkadaş ya da dost dediğimiz şey zamanla ne yapar biliyor musunuz? Farklı arkadaşlıklara e, rota açar, yelken açar. Orası biraz tehlikeli sulardır.
Duygusal boşluklardan faydalanarak o kanka dediğimiz kişi yarın bir gün senin sevgilin, eşin olur. Bunlar gerçek hayat hikayeleri, yaşanmış. Size bir hikaye anlatayım. Bir danışanımın hikayesi. Ayşe Hanım diyelim ona. Ayşe Hanım bana geldiğinde e, tam da böyle bir ayrılmıştı eşinden. Farklı bir e, oluşum içerisindeydi. Şöyle bir hikayesi var. Eşiyle evlenmeden önce e, eşi çok sosyal, sürekli böyle arkadaşları olan, çiftlerle de görüşen, e, eşi dostu olan bir kişi. Neyse evleniyorlar. Yalnız bir tane aile var ki onunla çok sıkı fıkı görüşüyorduk Çiğdem Hanım dedi. Ben oradaki kadın figüründen ilk tanıştığım andan itibaren çok rahatsızdım ve ben bunu eşime söyledim. Dedim ki, ona da Ahmet diyelim. Ahmet bak, sen e, bu kişilerle benden önce arkadaştın. İşte gidiyordunuz, geliyordunuz vesaire, görüşüyordunuz. Ancak ben evlendikten sonra onun, onun işte bize gelmesinden, onun bizim onlara gitmemizden, onun sana olan davranışlarından gerçekten çok rahatsızım. Sürekli işte fiziksel temasta bulunuyor, işte yanaklarını sıkıyor, yeri geliyor farkında olmadan artık ya da belki farkındalıkla sarılıyor. E, ve sen bunu görmüyorsun. Eşi diyor ki Ahmet, ya saçmalama diyor, kıskançlık yapmana gerek yok. O benim kaç zamandır arkadaşım. Biz onunla kankayız. O bana her şeyini anlatır. E ben de ona zamanında her şeyimi anlattım. Dertleştik biz onunla. E, eşini de tanıyorum. Bak eşi de geliyor diyor. Kadın diyor ki evet anlıyorum seni ama o zaman sen bekardın. Bana göre yine bu çok e, absürt bir olay. Ama çünkü o da evli sonuçta. Biz artık seninle evlendik. O yüzden de ben bu davranıştan çok rahatsızım. Senden ricam o kişilerle aramıza bir sınır getirelim, bir mesafe getirelim. Yani hepten kopmanı ben de istemem. Neden hayatından çıkarasın ama bir mesafe olsun ve lütfen davranışlarına dikkat et. O sana temas ettiğinde, işte seni kucaklamaya çalıştığında ona bir sınır getir. Ve eşi işte yok saçmalama şudur budur falan devam ediyor. Bunlar bir şekilde üç sene sonra ayrılma noktasına geliyorlar. Onun da tabii ki etkisi ama başka problemler de var ve sonra ayrılıyorlar. Ne oluyor biliyor musunuz altı ay sonra? O kadın da kendi eşinden ayrılıyor ve bu iki kişi, o kankayım, kardeşim, yıllardır <laughs> görüşüyorum dediği kişi sevgili oluyor. Bu da yaşanmış bir örnek. Yani bir evlilikte iki kişi birbirinin duygusal, duygusal önceliğidir arkadaşlar. Bu ne demek? Hayatında bir şey olduğunda ilk onu anlatırsın. İç dünyanı onunla paylaşırsın, dertleşirsin, sıkıntını anlatırsın, sevincini paylaşırsın. Paylaşmalısın. Evlilik bu demek zaten. Ama bazen öyle olur ki Eşler arasında iletişimsizlik ki çok fazla artık karşılaştığımız bir durum. Farkında olmadan başkasına kayar iletişim, duygusal taraf. Ofisten arkadaşın olur, geçmişten gelen bir sevgili olur, yeni tanıştığın arkadaşın olur. İşte yine e, yok yıllar önce tanıdığın bir arkadaşın, aa, görüşmeye başlarsın. Kimi zaman da buna dostum dersin, kankam dersin. Ya bu benim çok yakından tanıdığım bir arkadaşımdı dersin. Kendini de inandırmaya çalışırsın ve işin tehlikeli yanı burada başlar. Tehlikeli sulardır burası. O kankayla, arkadaşla paylaştığın her şey eşinle arandaki o duygusal bağı zedelemeye başlar. Ama e, ve bu var ya, o kadar yavaş ilerler ki anlamazsın. Ne sen fark edersin ne de e, karşı taraf bunu fark ettirir. Bir bakmışsın bazı şeyleri karından ya da e, eşinden gizlemeye başlarsın. Onu üzmemek için, o farklı anlamasın diye. Gizliyorsan zaten burada <laughs> farklı bir şey vardır. Çok karşılaştığımız bir durum biliyor musunuz bu? Ee, biraz önce işte anlattığım hikaye gibi bir şekilde ayrılma noktasına gelirsiniz ve o kankayla e, dediğim kişiyle birlikte olmaya başlarsınız. Şuna bile kılıf bulunur. İşte aslında o beni zaten başından beri çok iyi anlıyordu. Şu da var bakın, gerçekten iki insan kardeş gibi büyümüş olabilir. Gerçekten e, böyle dostluklar da var. Ama orada o kadar bariz ki orada gerçekten arkadaş gibi olduğu, kardeş gibi olunduğu. Karısı ya da kocası hiç şüphelenmez. Tamamen şeffaflık vardır orada. Aynı ortamda çalışıyordur, ortak geçmişleri vardır, yedikleri içtikleri bir zaman hep birliktelerdir. Yeni kişilerle evlenildiğinde o kişiler ondan rahatsız olmaz. Bu, bu şu kısmı da çok önemlidir. Biriyle tanıştırdığında dersin ki işte ya yedi yıldır arkadaşımdı, işte hayatımda biri girdi, gel seninle tanıştırayım. Eşin olacak insan, kadın erkek fark etmez. Rahatsız olmadıysa onun davranışlarından, bakışlarından, konuşmalarından, orada evet elbette ki görüşülebilir. Ama yine çerçevesini çizmek lazım. Sınırları bilmek lazım. Madem o kadar çok kankanla konuşuyordun, görüşüyordun, niye o zaman evlendin? E neden evlendin yani? Evlilik demek cinselliğin dışında paylaşım, konuşmak, sohbet, şefkat, sarılmak, e, birileriyle elbette ki görüşeceksiniz. Yani izole yaşama, yaşayın demiyorum ben. Ama burada bir takım kurallar var ve o kurallara riayet edilmesi gerekir. Çok önemlidir.
Evlilikte e, mutluluğun anahtarlarından en önemlisi de nedir biliyor musunuz? Şeffaf olmak. Evlilikte gizlilik olmaz arkadaşlar. Evet, özel alanlarınız olur. Nedir o? Yani sen kitap okumayı çok seversin, o da maç izlemeyi sever. Sen e, ne bileyim yürüyüşü seversin, o da ev, evde oturmayı sever. Böyle yapışık ikizler gibi elbette ki gezmeyi. Özel alanlardan kastettiğimiz bu. Ama onun dışında işte ben sıkıntımı eşime anlatamadıktan sonra ya da eşim bir problemini benimle paylaşamadıktan sonra o zaman o evlilik ki adı başka bir şey oluyor, olmuyor. Evlilik olmuyor onun adı. Neden başka bir erkeğin ya da kadının dostluğuna ihtiyaç duyuyorsunuz? Burada kendinize dürüst davranın. Bu videoyu izliyorsanız, evet benim hayatımda ben evliyim ama üç yıldır da görüştüğüm bir kankam var diyorsan, bak kadın erkek fark etmez. Neden eşine anlatamadığını ona anlatıyorsun? Bunun adının da çok masum mu peki? Bir masumiyet var mı gerçekten? Buraya bir soru işareti koyuyorum ve yorumlara mutlaka yaz. Bekliyorum. <laughs> Evet, e, bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Toparlayalım yavaş yavaş. Evet, dönem çok hızlı değişiyor. İnanılmaz e, o ilişki dinamiklerini ben de görüyorum. Eskiden daha masumiyet, daha safça olan duygular, hisler yerine başka bir şeyleri almaya başladı. İnsanlar daha özgür, ilişkiler daha farklı yürüyor. Jenerasyon değişiyor, jenerasyonların ilişkilere bakış açısı farklı. Ama bakın toplumsal değerler diye bir takım rollerimiz, nüanslar var. Bunları bir kenara bırakamayız. Bizi biz yapan şey değerlerimizdir. Sadakat, saygı, sevgi, aile kavramı, mahremiyet, güven, bunlar olmazsa olmazlar. Şimdi her şey evet kankayla açıklanıyor ama çocukluk arkadaşım, yok işte o beni çok iyi anlıyor, benim kardeşim gibi, benim dostum, biz onunla erkek muhabbeti yapıyoruz, biz onunla kadın muhabbeti yapıyoruz dediğiniz şey bir zaman sonra işin rengi değişebiliyor. Toplum olarak buna dikkat etmeliyiz. Normalleştirilen şey zamanla arkadaşlar değer kaybına yol açar. Ve sonra evlilik kurumlarını tartışıyoruz. İşte neden insanlar e, üçüncü günde, beşinci günde, birinci yılında boşanıyor? Tahammül edemiyoruz birbirimize. Tabii ki ben kimseye şöyle yaşayın, böyle yaşayın demem. Böyle bir misyonum da yok. Herkes istediği gibi yaşayabilir. Ancak toplumun kurallarına zarar verildiyse ki aile toplumumuzdaki en küçük birim. Biz ailemize ve gelenek ve göreneklerimize sahip çıkmalıyız. Bir takım e, düşüncelere esneklik getirirsek olmaz. Herkes tuttuğu yerden o zaman çekiştirir. Bu da zamanla değerlerimize zarar verir.
Ee, bazen danışanlarım yaptıkları e, işte yasak ilişki yaşayanlar var, eşini aldatanlar var, kadın erkek fark etmeksizin. Bazen soruyorlar, diyorlar ki Çiğdem Hanım, ben sizin aslında yorumunuzu merak ediyorum diye. Diyorum ki e, tamam diyorum, danışmanlık kimliğinden çıkıyorum ve Çiğdem diye cevap veriyorum diyor, sana diyorum. Evet, yaptığını onaylamıyorum. Ama seni de yargılayamam diyorum yani. Bu da senin hayatın. Ben kimim ki? Niye yargılayayım? Evet, e, yaptığınız şey tabii ki sizi ilgilendirir. Kimseyi yargılamıyorum. Ben kendi düşüncemi paylaşıyorum ve bu düşüncede olan insanlara da e, zaten hani katılan katılıyor ama farklı algılayanı da başka bir pencereden bakmasını sağlamaya çalışıyorum nacizane. Evet, toparlayacak olursak evli kişilerin karşı cinsten kankası işte bu yüzden olamaz diyorum ben. Benim düşüncem bu. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Sizce bir erkeğin, evli bir erkeğin ya da kadın karşı cinsten kankası olabilir mi? Belki bunu deneyimleyen, böyle yaşayan mutlaka vardır. Çok fazla. İlişkinin dinamiği dediğim gibi herkesin bir parmak izi gibidir. Herkesin hikayesi farklıdır. Ee, bu zamana, şu ana kadar izlediysen bu videoyu, öncelikle teşekkür ediyorum. Ama yorumlarını da merak ediyorum. Fikirlerini, düşüncelerini bir yaz bakalım. Aşağıda buluşalım, yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma diyerek küçük bir not ekliyorum. Ve yepyeni konularla da, farklı konularla da buluşmak üzere diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.